Allah Fikret amcamıza gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. En büyük vaiz öğretmen. Nuh Peygamber 950 yıl yaşadı. Tam 12'de kapı açtı. Aynı olacak. Bizden sonrakiler de aynı olacak. Başın sağ olsun. Allah sizlere sağlık, afiyet içerisinde hayırlı uzun ömürler helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Helal olsun. Helal ediyor muyuz? Helal olsun. Allah razı olsun. Allah helalliğinizi kabul eylesin. Allah için namaza, peygamber için salavata.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için El Fatiha.
Cenaze namazı.
Allah rahmet eylesin inşallah. Dön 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 dön.
Tamam tamam bırak.